Evet, 10 1. dönem çıkmış soruları ve benzeri soruları devam ediyoruz. İnterfaz hücre döngüsü, mayoz, mitoz, interfaz hücre döngüsü ile ilgili sorular. 2021 yılında insan eşey ana hücresi mayozda hangisi yanlış olur? A. Mayoz sonu hücrelerin genetik yapıları farklıdır. B. Mayoz 1 homolog kromozom çiftlerinin kardeş olmayan kromatitleri arası parça değişimi olur. Bunları ne için soruyor? Eşey ana hücresinin mayozdaki olaylarla ilgili hangisi yanlıştır diye soruyor. Mayoz A şıkkında mayoz sonu hücrelerin genetik yapıları farklıdır. Ne oluyor? Mayoz sonu N kromozoma dönüşü. Neyse hepsini okuyayım ondan sonra. B. Mayoz 1 profaz 1 homolog kromozom çiftlerinin kardeş olmayan kromatitler arası parça değişimi olur. Yani crossing over anne ve babadan gelen bir anne bir babadan gelen kromatitler arasında oluyor diyor. Doğru mu diye düşünün. Tabii ki. C. Anafaz 1 kromozom sayısı anafaz 2'nin 2 katıdır. Evet, çok ilginç bir şık zaten. D şıkkı mayoz 1 tamamlandığında hücreler N kromozomludur. E. Mayoz 1 evresinde, anafaz 1 evresinde homolog kromozomların hangi kutuplara çekileceği şansa bağlı olur. Tabii ki buradan belli. Mayoz kromozom sayısını yarıya indiriyor ya. C yanlış. Anafaz kromozom sayısı anafaz 1'dekinin anafaz 2'dekinin 2 katı olur demiş. Yani tabii ki bu yanlış. Aynıdır. Çünkü 2N kromozomdan N kromozom sayısı olur. O yüzden burası yanlış. Evet, geldik bir önceki yıl 2020'nin sorusuna. Bitki ve hayvan hücresi karşılaştırıldığı zaman hangisi farklı olmaz? Tabii bu bitki ve hayvan dememişti soruda. Bitki ve hayvanın şekli vardı. Hangisi farklı olmaz diyor. A. Hücre duvarı varlığı. B. Hücre bölünmesi, sitokinez şekli. Bitki ve hayvanda farklı olmaz diyor. Yani ortak olanı düşüneceksiniz burada. Hücre duvarı mı? B şıkkı hücre bölünmesinin sitokinez şekli mi? C. Hücre organel çeşidi. D. Hücre iskeleti elemanı varlığı. E. Koful sayısı büyüklükleri. Evet, hangisi farklı olmaz? Ortaktır diyor. D ortaktır. Hücre iskeleti. Şimdi bak burada bölünmeyle ilgili olduğu için bu 10. sınıf konusuna da aldım. 9. sınıf çıkmışlarda da anlatmıştım bunu. Bitki ve hayvan farkı dediği için. D şıkkı ne diyor? Hücre iskeleti elemanı varlığı. Hücre iskeleti nedir? Bir organeldir. 3 tiptir. Mikrofilament, ara filament ve mikrotübül olmak üzere. Bu ortaktır. Şimdi A şıkkına bakalım. Hücre duvarı selüloz çeper ama bitkide, hayvanda ise hücre duvarı yoktur. Yani çeper yoktur. Sadece hücre zarı var. Zaten o yüzden bitkiler bakın köşeli, hayvanlarda yuvarlak oluyor.
B şıkkı sitokinez bitkilerde orta lamelle, hayvanlarda boğumlanmayla olur. Bu zaten bitki hayvanın bu bölünmedeki farkı budur. Bitki hücresi orta burada köşeli ya, selüloz çeper var. O yüzden orta lamelle bölünüyor. Ama hayvan hücrelerinde böyle bir şey yok. Boğumlanıyor. C şıkkı organeller, hücre organel çeşitleri demiş. Organel çeşitleri tabii farklı olanlar var. Nedir bunlar? Organellerden plastitler, yani mesela kloroplast bitkilerde var. Hayvanlarda yok. Hayvanlardaki sentrozomda hayvanlarda var. Bitkilerde sentrozom yok. Mikrotübüllerle bu kromozomların tutunma olayları, iğ ipliklerin oluşum olayları mikrotübülle gerçekleşiyor. E şıkkı koful bitkide büyük ve az sayıdadır. Hayvanda küçük. Ne diyor burada? Koful sayısı ve büyüklükleri diyor. Bakın bitkilerin özelliği budur zaten. Koful bitkide, bitkinin B'sinin aklına gelsin, büyüktür ve bir tane. Yani o yüzden sayısı az diyelim. Hayvanda ise merkezi koful var bitkide yani. Hayvanda ise küçük ve çok sayıda bitkiler vardır. A, B, C, D, C, E farktır ama D ortaktır. Evet, yine 2020'de başka bir soru. DNA ile ilgili hangisi yanlıştır? Yanlış olanı soruyor DNA ile ilgili. A. Nükleotit adı verilen monomerlerden yapılmıştır. DNA ile ilgili yanlış olanı soruyor. Nükleotit denilen monomerlerden yapılmıştır. B. Hücre bölünmesi öncesinde kendisini kopyalar. C. Genetik bilgi yavru hücrelere aktarılır. D. Hücre proteinler DNA'daki bilgi üsleri ile sentezler. E. Canlı DNA farklılığı sadece nükleotit dizilime dayalıdır diyor. Sadece DNA'nın farklılığı nükleotit dizilimle mi olur? Evet, cevap tabii ki E şıkkı. Sadece diyorsa bir şey zaten bundan bir şüphelenin. Canlılarda DNA'ların farklılığı sadece nükleotit dizilime dayanmaz. Ayrıca DNA'nın farklılığı kalıtım birimi olan genlerin, evet her şey genlerde saklı. Çünkü bazı canlılar ökaryot, bazı canlılar prokaryot. Bütün canlılarda DNA, RNA yani nükleik asitler var. Hepsinde ortak nedir? Genlerin olmasıdır. İşte bu farklılık. Zaten genetik birimi, kalıtım birimi neden gelmiş? Kalıtımın birimi olan genlerin sırası, üçlü nükleotit dizilimi yani sayısı, niteliği ile olur. A, B, C ve D şıkları doğru. A nükleotit denen monomerlerden yapılmıştır. Nükleotit ne demek? Baz, şeker, fosfat demek. Bunlardan baz ve şeker, bakın Z ve Ş harfinin aklınıza gelsin, nükleotit oluyor. Fosfatla beraber üçüne birden nükleotit deniyor. Bu da nükleotitin şekli. DNA ve RNA nükleik asitlerin yapı taşı nükleotitlerdir. Fosfat, şeker, organik bazdan oluşuyor.
B şıkkında hücre bölünmesi öncesinde interfazda kendini eşler, kopyalar. C şıkkında genetik bilgi gen yavru hücrelere aktarılır. Kalıtımı sağlar böylece. D şıkkı tüm canlı protein yapısı DNA, RNA proteinle bilgi akışını sağlar. Evet, bu da şu olay. Alttaki şekil bunu açıklıyor. DNA'da replikasyon oluyor gerçekten. Şu ok onu gösteriyor. Bakın şöyle. RNA bu şekilde transkripsiyon oluyor. Ondan sonra da protein yani translasyonla protein sentezleniyor. DNA olmazsa RNA'da oluşamaz. O yüzden RNA'nın oluşması DNA'ya bağlıdır. Evet, 2020'deki diğer soruya bakalım. Tavuk ve horozun kuluçkaları, yumurtaları, kuluçkadan çıkan civciv tüy rengi, ibik, tepelik, kuyruk biçimi gibi bazı karakterlere ait özellikler birbirinden farklılık gösterir. Civcivler arası bu farklılığa hangisinin katkısı beklenmez? A. Gametler oluşum sırasında crossing over gerçekleşme. B. Mayozda homolog kromozomlar şansa bağlı olarak kutuplara gitmesi. Şimdi bak bu olayı söylemiş. Civcivlerin arası farklılığa hangisi katkısı beklenmez diyor. Yani canlıların çeşitliliğinde rolü olmayan hangisidir demeye getiriyor burada. Ona göre düşüneceğiz. A'da demiş ki gamet oluşum sırasında crossing over, crossing over. Aklınızda tutun. B. Mayozda homolog kromozomların şansa bağlı kutuplara gitmesi. Çeşitlilik sağlar mı? Düşünün. Her bir civciv için C şıkkı civciv için birleşen gametler farklı genotipte olması mı? D şıkkı bir yumurta çok sayıda spermden biriyle döllenmesi mi? E şıkkı yumurta kuluçka süresinde farklı sıcaklığa maruz kalması mı? Evet, buna göre cevap nedir? Çeşitliliğin sebebi nedir? Bak ne diyor? <laughs> E şıkkı zaten çok komik. Yumurta kuluçka sürede farklı sıcaklığa maruz kalması diyor. Yani kuluçkada demek artık oluşmuş. Yani yumurta kuluçkada yumurta oluşmuş yani. Farklılık nedir? Mayoz neyse açıklayayım. Kalıtsal özelliklerinin tamamı döllenmiş yumurtadan yani zigottan mitoz bölünmelerle civciv haline gelmesi. Yani artık zigot yumurtanın kuluçka döllenmiş yumurta olan zigotun kuluçkada kalması o esnada mitoz bölünmelerle civciv oluşturması demektir. Mitoz bölünme nedir? Farklılığa hiçbir katkısı yoktur. Yani kuluçkaya konmuş olan bir yumurtada bundan sonra o zigottan mitoz bölünmeler geçirerek civciv oluşur. Kuluçkada 14 gün farklı sıcaklığa maruz olması sadece o kuluçkadaki o yumurta etkiler. Diğer yumurtaları etkilemez ki. Yani yumurtadan çıkacak civcivin farklılığıyla bunun hiçbir alakası yok. Soruda ne demiş bize? Civcivler arası farklılık demiş. A, B, C, D eşeyli üremede döllenme, yani bakın burada crossing over, homolog kromozomları şansa bağlı, bak zaten şans diyor. Çeşitlilikle ilgili bunlar. Döllenme mayoz 1, profaz 1'deki crossing over ve anafazda ile olur.
Çeşitliliği sağlayan onlar yani. Evet, yine 2020'deki başka soru. Ökaryot ve prokaryot hücreye ait aynı uzunlukta DNA molekülü kendine eşleme hızı karşılaştırıldığında ökaryota ait DNA kendini daha kısa sürede eşlediği tespit edilmiştir. Bu durumun nedeniyle ilgili hangileri doğrudur diyor. Ökaryot DNA'nın kendini kısa sürede eşlemesiyle ilgili. 1. Ökaryottaki hücrede DNA polimerazının nükleotit eklenme hızının prokaryotik hücredekinden yüksek olması. 2. Ökaryotik hücrenin DNA'sında birden fazla replikasyon orijini bulunması. Yani ökaryotlar neden hızlı işlenir? Bunu düşüneceksiniz. Ökaryottaki DNA polimeraz enzimi yani bu. Nükleotit ekleme hızının prokaryottakinden yüksek olması mı? 2. Ökaryotik hücrelerin DNA'sında birden fazla replikasyon orijini bulunması mı? 3. Ökaryotik hücrede kromozomun doğrusal ama prokaryotik hücredeki ise halka şeklinde düzenlenmesi mi? Hangileri doğru? Evet, cevap B şıkkı, yalnız 2. Şimdi DNA eşlenmesi başladığında özel bölgelerin replikasyon orijini denir. Yani eşlenmenin başladığı özel bölgeler replikasyon orijini. Replikasyon kendini eşleme demek ya, DNA'nın eşlenmesi. Bunların başladığı bölgede replikasyon orijin oluyor. Başladığı bölge. Prokaryotlarda çembersel yani DNA'da bir başlangıç bir bitiş noktası var. Bize burada daha kısa sürede geçmesini söylüyor. Buradaki bilgiler yanlışlığı, doğruluğuyla ilgisi yok. Neden ökaryotlarda hızlı replikasyon olur demeye getiriyor. İşte bu hızlı replikasyon olmasında DNA'nın işte çember şeklinde olması falan, bunun bir başlangıç bir bitiş noktası var prokaryotlarda. Bizi o etkiler. Replikasyonun başlayıp bitmesi etkiler. Yani bir başlangıç bir bitiş noktası vardır. Ökaryotta ise bu başlangıç ve bitiş noktaları birbirinden çoktur. Yani B2, 2'deki durumdan dolayı. Yani ne kadar çok yerden başlarsa o kadar daha hızlı olmuş oluyor. Çok başlangıç ve bitiş noktaları bulunması ökaryotlarda DNA molekülünün uzun ve DNA polimerazların da nükleotitleri ekleme hızı prokaryottan daha düşük. O yüzden bir yanlış. Ökaryot hücrede DNA polimerazın nükleotit ekleme hızının prokaryottakinden yüksek olması deniyor. Ökaryot DNA molekülleri çok uzun ve DNA polimerazın nükleotit ekleme hızı prokaryotlardan daha düşüktür. Bir yanlış. Ökaryotlarda daha yavaş oluyor. Hız düşük olması da ile ikinci fazla sayıda replikasyon orijini oluşuyor. Bu farklılık kısa zamanda DNA replikasyonunu sağlamış oluyor. Soruyu bakın bir daha iyi anlayalım. Ökaryot ve prokaryot hücrede ait aynı uzunluktaki DNA sonuçta biri ökaryot biri prokaryotta. Kendini eşlemesi karşılaştırıldığı zaman ökaryottaki DNA'nın kendisini daha kısa sürede eşlediği tespit edilmiştir. Bu durumun nedeniyle ilgili hangileri doğrudur diyor. Ökaryot hücrelerin DNA'sında birden fazla replikasyon orijinin bulunması. Ökaryotlarda birden fazla yerden başladığı için birden fazla replikasyon olmuş oluyor. Yani cevap replikasyon orijinlerinin birden fazla olmasıdır. 1 ve 3 neden yanlış? Ökaryotik hücrelerde DNA polimerazının nükleotit ekleme hızının prokaryot hücrelerden yüksek olması demiş. Hayır, tam ökaryotlarda yavaştır ama orijinleri fazla olduğu için öyle oluyor. 3'te ökaryotik hücrede kromozomun doğrusal, prokaryot hücresi ise halkasal, bunun konuyla önemli olan uzunluğu, kısalığı orijinle ilgilidir. Eşleme hızını. Evet, inşallah soru anlaşılmıştır. AYT sorusu da bu. TYT ve AYT soruları ama yine de bilgi bilgidir. Olur da ileride belli olmaz. Canlılarda genetik bilgi akışı. Diğer sorumuza geçtik. DNA, RNA, polipeptit. Sentezlenen bu polipeptitler daha sonra işlevsel veya yapısal proteinlere dönüştürüldüğünde bu süreç sonunda hangi molekülün oluştuğu söylenemez. Pepsinojen, aktin, keratin, albümin, metiyonin. Bakın ne demiş? DNA, RNA ve polipeptite doğru diyor, demiş, bilgi akışı olur. Bu en son hangisi oluştuğu söylenemez demiş. Yani bize hangisi protein? Polipeptitler protein olmuyor mu? Hangisi protein değildir demiş. Evet, cevap E şıkkı metiyonin. DNA genetik şifre, kod, kodon. Kodon nedir? mRNA başla kodonuyla başlıyor. O da AUG. Stop kodonları var mesela UAG, UGA, UAA. 3 kodon tüm canlıda aynı. Verilen 3 olayla oluşan proteinler soruluyor. O yüzden E'deki protein değildir. Bakın pepsinojen bir enzim nedir? Enzimler proteindir. Aktin, kaslardaki aktin miyozin iplikleri var. Hani parmak şeklinde birbirinin içine giriyorlar. Aktin ince olan. Evet, bu nedir? Kaslardaki proteindir. Keratin boynuzlarda, hayvanların boynuzlarında yer alan, bizim tırnaklarımızda yer alan bir proteindir. Albümin yine bir proteindir. Yumurtanın yapısında. Ama metiyonin aminosittir ve AUG yani bu genetik şifrede başlı metiyonin aminositi aynı zamanda AUG yani başla kodonuna sahip. Yani hepsi protein, bir tane metiyonin aminosit. Evet.
2020'de kodonların özellikleriyle ilgili hangisi yanlıştır? A. Üçüdür. Kodonu olup toplam 64 çeşit kodon vardır. B. Aynı aminoasit birden fazla kodonla kodlanabilir. C. tRNA molekülde mRNA kodona karşı antikodon vardır. D. Genellikle bir kodon birden fazla aminoasit kodlamaz. E. Kural olarak her tür kendine özgü kodları vardır. Evet. Her türün kendine şimdi burada soru ne diyor? Kodonların özellikleriyle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Hangisi yanlış diyor. Kodonların özellikleri. Kod, kodon, antikodon oluşuyordu ya. Kod DNA, kodon mRNA'ydı. İşte her türlü kendine özgü kodon, her türün kendine özgü kodon diye bir şey yok. DNA'da gen şifresinden dolayı koddur. mRNA'da başla, dur ilgili kodon sentezleniyor. Tüm canlıda bu aynıdır. Bu evrenseldir. Bakın bu evrensellik hep her sene sorulan bir soru. Evrenseldir, aynıdır. Örneğin ucu yani UCU kodonu serin aminoasitine ait. Bu genetik şifrede evrenselliğini gösterir. Yani genetik şifre evrenseldir diyoruz, bitiriyoruz. Evet, 15. sorumuz. 2019'da sorulmuş. Hangisi DNA ve RNA'da ortak özelliklerinden biridir diyor. Yani şıklardan 4'ü fark olacak, bir tanesi ortak olacak. DNA ve RNA'nın ortak özelliklerinden biridir. A şıkkı her birinin yapısı tüm pirimidin baz çeşitleri yer alır. Yani her birinin yapısında tüm pirimidin baz çeşitleri yer alır diyor. B şıkkı her iki molekül de ortak özelliklerinden soruyor burada. Her iki molekül de nükleotit polimeridir. C şıkkı her zaman zarlı organel içerisinde bulunurlar. D şıkkı zincirdeki pürin ve pirimidin bazları sayıları her zaman birbirine eşittir. E hücre döngüsünde replikasyon geçirirler. Şimdi nükleik asitler DNA ve RNA'dır. Cevap B şıkkı ortak özelliklerinden biridir. Ortak özelliği olan B şıkkı, yani her iki molekülde nükleotit polimeridir. Polimer nedir? Aynı yapıların tekrar edilmesi demek. Nükleik asitler DNA ve RNA'dır. Nükleotit polimeridir. DNA ve RNA'nın ortak özellikleri 1. Yeri ortaktır. Çekirdek, mitokondri, kloroplast, sitoplazma da bulunuyorlar. RNA ise sadece sitoplazmada bulunuyor. Ortak olan yeri çekirdek, mitokondri ve kloroplast. DNA ve RNA'nın ortak özelliklerini söylüyorum şimdi. İkincisi pirimidin bazları tek halkalı. Sitozin S, Ortak pirimidin bazlarından ama timin DNA'nın T ve D harfinin aklına gelsin. Urasil RNA'nın bazıdır. 3. Pürin bazları çift halkalı adenin A, guanin G ortaktır. Şeker ortak. 5 karbonlu olması yani. Ama nükleik asitlerde adını veren, ilk harfini veren DNA'ya D, RNA'ya R harfini veren deoksiriboz şeker DNA'nın şekeri deoksiribonükleik asit demek. RNA'da ise riboz şekerdir, ribonükleik asit demek oluyor böylece. Beşinci, ilk baştaki özellikler DNA'nın, sonraki özellikler RNA'ya ait. Hangisi ortaktır demiş ya, bu bakın DNA ve RNA ortak özelliklerini bilmemiz lazım. Hücredeki görevi DNA yöneticidir ama RNA protein sentezinde görevlidir. Altıncı, iplik şekli DNA çift iplikli, RNA tek ipliklidir. Yapılışı kendine eşler, DNA tarafından eşlenir. DNA polimeraz enzimini olur. RNA polimeraz enzimi ortaktır. 9'da prokaryotlarda sitoplazma, ökaryotlarda çekirdekte sentezlenir. 10. DNA bir çeşittir. RNA ise 3 çeşittir. mRNA, tRNA, rRNA. MATARA diye kısaltıyorum. Mesajcı, taşıyıcı, ribozomal RNA. Videoyu beğenmeyi unutmayalım.